Şimdi önce full debriyaj, yavaş fren. Evet, aracımızı bire alıyoruz. Sol sinyalimiz açık. Debriyajımızı yavaşça kaldırıyoruz. Ve hafif gaza basıp dönmeden dönmeyene kadar gazımızı hafif basabiliriz. Kaldırıma çok kesinlikle yaklaşmıyoruz. Evet. Şimdi gazı bıraktık. Direksiyonu bir tur çevirdik. Sağı kontrol ettik. Sağdan araba gelirse kesinlikle duruyoruz. Sağdan araba gelmiyorsa solda kalacağız. Solda, solda, solda. Bastık gaza, şimdi ikinci vites. Çok güzel. Şimdi sağ şeride geçmemiz lazım. Sinyalimizi verdik. Aynamızı kontrol ettik ve sağdan devam ediyoruz. Şimdi bizden üçüncü vites vites. Sinyalinizi kapatabilirsiniz. Şimdi bizden üçüncü vitesi isteyecek. Şimdi gaza basıyoruz. Araba bağırsın veya hızımızı kırka kadar çıkarıyoruz. Gazı bırak. Gazı bırak. Evet, bas gaza şimdi. Debriyajı kaldırdın. Bas gaza şimdi, götür bizi. Az önceki arkadaş hangi hatayı yaptı? Gazı bırakmayı unuttu. Değil mi?